Günaydın arkadaşlar. Bugün uzun bir bisiklet antrenmanım var. Ama bugünkü biraz şehir içinde olacak. Kadıköy'den Tuzla'ya gideceğim sahil yolundan. Yaklaşık git gel 80 kilometrelik bir antrenman olacak. 130 nabızı koruyarak yaklaşık işte 3,5 saatlik bir git gel yapacağım. Çıkmadan önce lastiklerin havalarını da kontrol ettim arkadaşlar. Çünkü bu çok önemli. Yani eksik hava varsa patlama riski artar. Onları da mutlaka bu tür antrenmanlardan önce kontrol etmeniz lazım. Fren balatalarını kontrol etmek lazım. Ne durumdalar, ayarları nasıl. Vitesleri geçen gün ayarladım ben ama onları sonra hafta içi bir şeye gidip, servise gidip tekrar bir hepsine baktıracağım. Çünkü yarış geliyor. Hadi şimdi çıkalım. Güzel bir antrenman yapalım.
Evet arkadaşlar. Şu anda sahil yolundayız. Caddebostan'dan çıktık. Bostancı'ya doğru gidiyoruz. Şu anda ısınma bölümündeyim. Bu yol çok erken çıkınca çok keyifli, düz bir yoldur. Ben buradan genelde havaalanına doğru çıkıyorum. Ama bugün Tuzla'ya gideceğim. Sabah saat 7.30 olduğu için, bir de cumartesi olduğu için bu yol biraz serbest kalıyor. Yani normalde bu yolda 5.30-6 gibi çıkman lazım bu şekilde serbest olması için. Şimdi yavaş yavaş biraz tempoyu da arttıracağım. Bu açı nasıl oluyor? Kamera açısı nasıl oluyor bilmiyorum. Yorumları yazarsınız aşağıya. Fikrim olur. Evet, şu anda 40 kilometreler civarına çıktım. Nabız biraz arttı tabii. İşte şimdi bir önceki sürüşte şunlar yoktu. Tırmanış sürüşüydü. Bunlar ne derseniz bunların ismi aerobar arkadaşlar. Bu aerobar orta mesafe ve uzun mesafe, yani half ve full Ironman'lerde kullanılıyor. Time trial bisikletlerde oluyor genelde. TT'lerde. Bunlar sayesinde bisikletin üzerine yatabiliyorsun ve rüzgar direncini azaltıyorsun. İsmi de belli zaten, işte aerobar.
Bu aerobarları taktıktan sonra bisiklete ayar yapman gerekiyor. Çünkü bizimkiler şu, yani üzerinde durduğum yol bisikleti olduğu için aero bir yapısı yok. Buradan kenara bakalım da görmeyelim. Yani bunun için bisikletini fit ettirmen gerekiyor aslında. Retul Fit diye bir şey var. Onun da videosunu çekerim yakında. Çünkü Retul Fit'te tam bisikleti senin vücuduna göre ayarlıyorlar. Pedala basışın vesaire, selenin yüksekliği, gidonun yüksekliği hepsi senin vücudundan maksimum fayda edecek şekilde alınıyor. Ya bu sadece aerobar için değil tabi. Normal road bike'da da yarışıyorsan ya da uzun sürüşler yapıyorsan git bunu yaptır. Çünkü gerçekten çok faydalı. Evet, ben biraz arttırayım şimdi. İşte bu köpek arkadaş ne yapacağını bilmiyor şu anda. Çok tehlikeli. Her an üstüne atlayabilir buradan. Ha, bu sırasını bekliyor. Yani ışığı bekliyor. Tehlikeli arkadaşlar. Yani hem sıcak asfalt hem bir sürü tırtık var. Lastik direkt patlayabilir orada. Onun için bu bölgede şu yukarı çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, Tuzla'ya geldik. 1 saat 20 dakika olmuş. Ve fotoğraf falan da çektik böyle 5 dakika. Tuzla Marina'ya inelim bakalım şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş geri dönelim. Saate baktım lan hiçbir şey yok orada tabii. Saat kaçmış? 1,5 saat olmuş çıkalı. Tam bu saatte de 1,5 saatte de döneceğiz. 30 derece şu anda, saat 8.30. Evet arkadaşlar, bu rota Kadıköy'den sahilden genel olarak düz bir rota. Tam 40 kilometre. Şimdi dönüşte yapacağım, 80 olacak. Sabah hiçbir sıkıntı yok. Yani trafik açısından bir sıkıntısı yok. Onun için rahatça gelinebilir buraya. Şu anda saat 8.30. 9.30 10'a doğru ben evdeyim. Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş. Ne yavaş yavaş, hızlı hızlı dönelim. Ki resim çektim, Instagram'a attım, bak şuradan bakabilirsin. Hala abone olmadıysan ayıp zaten. Instagram'a da ayıp, abone ol. Şimdi gene 130 nabıza vuralım. Bostancı'ya kadar devam. Ondan sonra Bostancı'da sahil yoluna gireriz. Orada da soğumayı yaparız. Zaten orası son. Sürüşün Strava linki de aşağıda arkadaşlar. Linklerde. Oradan bakabilirsin. Şimdi onu bir de ikiye böldüm ben. Hem gidiş hem dönüş ayrı olarak verdim. Çünkü yani tek rotayı da görmek istersin belki. Bir de burada durdum, onları da göstermiş şey yapmadım. Bir de aslında yanlışlıkla kapattım durdurmak yerine. Biz Kadıköy'e devam. Evet, benzinci.
Biz de benzinimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Triatlon yarışlarında bisiklet üzerinde beslenme çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü en rahat beslenme yapabileceğin yer orası. Burada barda yiyebilirsin. Sıvıları üzerinde taşıyorsun zaten, istediğin zaman içebilirsin ve bol bol içmelisin. Yani su artı özellikle sporcu içeceği, yani elektrolit içinde sodyum, magnezyum ve benzeri şeyler bulunan sporcu içeceklerini içmelisin ki çünkü terliyorsun, fark etmiyorsun. Çok tuz kaybı oluyor vücutta. Ve bu bir süre sonra kramplara başlatır. Ve yani koşuda da böyledir. Susamadan suyu içmen lazım. Onun için ona çok dikkat etmelisiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel bir antrenmandı. Ta Tuzla'ya gittik, Tuzla Marina'ya. Şimdi Bostancı'ya geldim, geri döndüm. Son 10 kilometre artık soğuma yapacağım. Onun için en sevdiğim soğuma yeri de bu Bostancı'dan Kadıköy'e olan sahil. Şimdi orayı da göstereceğim size. Burası da bisiklet yolu, aynı zamanda güzel bir koşu parkuru.
Hafta sonu çok kalabalık oluyor. Hafta sonu akşamları. Ama çok güzel bir bisiklet parkuru burası da. Anadolu yakasının en güzel parkurlarından biri. Böyle rotalar daha olacak. Hemen hemen her hafta sonu ya da haftada bir bunu yapmaya çalışacağım. Çünkü benim uzun antrenmanlarım var hafta sonları. 3 saat, 3,5 saatlik. Hepsinde de değişik yerlere gideceğim. Size değişik yerlere göstereceğim. Geçen hafta sonu Uçmakdere'ye gitmiştik. Bu hafta sonu Tuzla yaptık. Belki haftaya karşıda bir yerlere gideriz. Bakalım. Hadi. Şimdi dönüş yolunu seyredin. Sonra görüşürüz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, toplamda 85 kilometrelik bir antrenman oldu. Çok güzel oldu. Evet, bunun gibi rotalar sürekli olacak. Bugünlük bu kadar. Haydi görüşürüz.